Merhaba arkadaşlar, DershaneBurada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Sizlerle birlikte on birinci sınıfın tarih konularını işleyeceğiz. İlk sınava kadar olan konuları, e, özet halinde ve sorularla birlikte sizlere, e, vereceğiz. E, umarım sınavda da zaten faydalı olur diyorum. Bunlar sonrasında sınav hazırlık videosu çekeceğiz. Yani, e, sınav sorularıyla birlikte. İlk ünitemiz olan Değişen Dünya Dengeleri Karşısında Osmanlı Siyaseti. İlk olarak on yedinci yüzyılın ilk yarısında Osmanlı siyasetine bakacağız. İlk olarak Avusturya ile ilişkileri. Ee, Avusturya'nın yıllık vergisini ödememesi, Bosna Beylerbeyi Tiryaki Hasan, e, Tiryaki Hasan Paşa'nın çatışmalarda şehit düşmesi Osmanlı'nın Avusturya üzerine sefere çıkmasına neden oluyor. Haçova Meydan Savaşı kazanılıyor ve savaşın gidişatı Osmanlı'nın lehine çeviriyor. E, sonrasında arkadaşlar bin altı yüz altı yılında Zitvatorok Antlaşması ile bu savaş sona eriyor. Anlaşmaya göre Osmanlı Devleti'nin savaşta elde, ele geçirdiği Eğri, Kanije ve Estergon kaleleri Osmanlı'da kalıyor. Avusturya'nın ödediği yıllık vergi kalkıyor ve yerine, e, bir defaya mahsus savaş tazminatı ödüyor. E, Avusturya Arşidükü Kutsal Roma Cermen İmparatoru kabul ediliyor ve Osmanlı Padişahı ile protokol bakımından eşit kabul ediliyor arkadaşlar. Normal şartlarda İbrahim Paşa Antlaşması ile biz, e, Osmanlı sadrazamına eşitti. Ama, e, burada yine kralla kral padişah eşit oluyor. Yani aslında bir nevi siyasi gücümüzü onların karşısında kaybetmiş oluyoruz. Osmanlı-İran ilişkilerine bakacak olursak da on yedinci yüzyılda Osmanlı-İran savaşlarında tarafların birbirlerinin iç işlerindeki sorunlardan yararlanmak istemesi ve karşı tarafın toprağını işgale yönelmesi etkili oluyor. Ee, bin beş yüz yetmiş yedi bin beş yüz doksan savaşını Osmanlı Devleti kazanıyor ve imzalanan Ferhat Paşa Antlaşması'yla burası önemli. Osmanlı Devleti doğudaki en geniş sınırlarına ulaşıyor. Sonrasında kaybetme, e, kaybettiği toprakları geri almak isteyen İran, Osmanlı'nın Avusturya ile savaşmasını fırsat biliyor, e, ve saldırıya geçiyor. Savaşın ardından da, e, Nasuh Paşa Antlaşması imzalanıyor ve İran kaybettiği toprakların büyük bir bölümünü geri alıyor. İlerleyen süreçlerde de, e, Serav ve Kasr-ı Şirin Antlaşması imzalanıyor. Kasr-ı Şirin Antlaşması üzerine, e, e, İran iki sefer düzenliyor ve Bağdat Fatihi olarak alınan dördüncü Murat döneminde imzalanıyor bu anlaşma. Bu anlaşmaya göre de arkadaşlar, e, Azerbaycan ve Revan İran'a bırakılıyor. Bağdat Osmanlı Devleti'nde kalıyor. Zagros Dağları sınır kabul ediliyor. Ve şurası yine önemli. E, Kasr-ı Şirin Antlaşması ile günümüz Türk-İran sınırı çizilmiş oluyor. Osmanlı Devleti'nin on yedinci yüzyılda Avusturya ve İran'la yaptığı savaşların uzaması askeri harcamaları arttırıyor ve devlet halktan ek vergiler toplama yoluna gidiyor. Bu da halkın ekonomik açıdan sıkıntıya düşmesine neden oluyor ve Celali isyanları çıkıyor ve köyden kente, e, göç oluyor.
on yedinci yüzyılın ikinci yarısında Osmanlı siyasetine bakacak olursak da Osmanlı ile Venedik ilişkileri. Burada Girit Adası'na hakimiyet kurulmak istemesi iki tarafında. Ee, Osmanlı Devleti bin altı yüz kırk beş yılında Girit'i kuşatıyor. Ee, burada amaç ne? Osmanlı Devleti'nin amacı Doğu Akdeniz'de deniz yollarının güvenliğini sağlamak. Sultan İbrahim'in tahttan indirildiği bu dönemde, e, kargaşadan yararlanmak isteyen Venedik üstün duruma geliyor. E, hatta öyle ki bir dönem Çanakkale Boğazı'nın girişini kapatıyor. E, sonrasında Köprülü Mehmet Paşa sadrazamlığa gelince Venedik donanmasını Çanakkale Boğazı'ndan uzaklaştırıyor. Ada arkadaşlar tam yirmi dört yıl sonra ancak fethedilebiliyor. Bu da artık eski gücümüzün olmadığının göstergesidir. Kuşatmanın bu kadar uzun sürmesi askeri harcamaları arttırıyor ve Osmanlı bü-, e, maliyesinde bütçe açığı ortaya çıkıyor. Osmanlı-Lehistan ilişkilerine bakacak olursak da Hotin Seferi ve Hotin Anlaşması. Burada da Genç Osman, yani ikinci Osman var. Ee, Osmanlı Egemen, Lehistan Osmanlı egemenliğindeki Eflak, Boğdan ve Erdel'in iç işlerine karışıyor. Bu da e, Osmanlı Padişahı ikinci Osman'ın Lehistan üzerine bizzat sefer düzenlemesine sebep oluyor. E, Hotin Seferi sırasında e, Yeniçerilerin düzensizliğini fark ediyor. E, İkinci Osman ve Yeniçeriler yüzünden zaten istenilen başarıya ulaş-, ulaşılamıyor. Hatta ikinci Osman, e, bu savaştan sonra Yeniçerileri kaldırmayı düşünüyor. İmzalanan Hotin Anlaşması ile Osmanlı egemenliğindeki Boğdan, Boğdan'a veriliyor. Ee, sonrasında Lehistan Savaşları'nın ikincisi, e, Osmanlı himayesindeki bulunan Kırım'daki Kazaklara saldırıyor ve dördüncü Mehmet Lehistan üzerine sefere çıkıyor. Ardından Bucaş Anlaşması imzalanıyor. Podolya arazisi Osmanlı egemenliğine bırakılıyor. Lehistan'ın Osmanlı Devleti'ne yılda iki bin altın vergi vermesi kararlaştırılıyor. Ee, Lehistan vergi vermeyi kabul etmeyince savaş tekrar başlıyor. Ee, tekrar bir düzenlemeyle Bucaş Anlaşması'nın vergi maddesi iptal ediliyor. Ee, şurayı da yıldızlıyorum. Bucaş Anlaşması Osmanlı Devleti'nin mevcut topraklarına toprak kattığı son anlaşmadır ve batıda en geniş sınırlarımıza ulaştığımız anlaşmadır. Unutmuyoruz. Doğudaki en geniş sınırlarımıza ulaştığımız Ferhat Paşa, batıdaki Bucaş. Osmanlı-Rusya ilişkilerine bakacak olursak da Rusya Osmanlı himayesindeki Ozi Kazaklarına saldırıyor. Bunun üzerine de Rusya ama Osmanlı Devleti Rusya üzerine sa-, e, sefere çıkıyor, çıkıyor. Şehrin kalesi fethediliyor arkadaşlar. Yine şu iki madde önemli. E, Bahçesaray diğer adıyla Çehrin Anlaşması imzalanıyor ve Dinyeper Nehri iki ülke arasında sınır oluyor. Bu anlaşma tarihteki ilk Osmanlı ve Rus anlaşmasıdır diyoruz.
Avusturya ile ilişkilerine bakacak olursak da Avusturya'nın Erdel'in iç işlerine karışması sonucunda Sadrazam Köprülü Fazıl Ahmet Paşa Avusturya üzerine sefere çıkıyor. Burada da e, savaş sonunda da Vasvar Antlaşması imzalanıyor ve Uyvar ve Neograd kaleleri Osmanlı Devleti'ne bırakılıyor. Katolik Avusturya'nın Protestan Macar halkı üzerindeki baskısı üzerine Osmanlı Devleti'ne bağlı durumdaki Macar kontu Tökeli İmre Osmanlı'dan yardım istiyor. Bunun üzerine Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa olumlu cevap veriyor ve Padişah dördüncü Mehmet'i ikna ederek Viyana'yı kuşatıyor. Avusturya'nın Avrupa'dan yardım istemesiyle de Osmanlı Devleti'ne karşı bir Haçlı İttifakı kuruluyor. Leh ordusu Tuna'yı engelsiz açıyor, aşıyor. Burada bir e, komutan var. Şu an e, komutanın adını hatırlayamıyorum. Ona söylüyorlar işte e, Tuna Nehri'nin hani girişinde dur. Gelirlerse sokma, hani Tuna Nehri'ni geçirme diye, ama o da başaramıyor. Sonrasında hatta idam ediliyor. Ee, sonrasında e, Tuna'yı geçtikleri için Leh ordusu, Osmanlı ordusu iki, iki ateş arasında kalıyor ve e, ağır bir yenilgi alıyor. İkinci Viyana kuşatmasından sonra da bozguna uğruyor. Bu da Avrupa devletlerinin Papa'nın çağrısıyla Kutsal İttifakı oluşturmasına yol açıyor. Sonrasında da Avusturya, Lehistan ve Venedik'le Karlofça Antlaşması imzalanıyor arkadaşlar. Buna göre bakıyoruz. Belgrad, Banat Yaylası hariç tüm Macaristan ve Erdel Avusturya'ya veriliyor. Podolya, Ukrayna, Lehistan'a veriliyor. Mora Yarımadası ve Dalmaçya kıyılarıyla Ayamavra Adası Venedik'e veriliyor. Anlaşma yirmi beş yıl süreyle Avusturya'nın garantörlüğünde bulunuyor. Ee, Ruslarla da bin yedi yüz İstanbul Antlaşması imzalanıyor. Bu anlaşmayla Ruslara Azak Kalesi veriliyor ve Rusya, burayı unutmuyoruz, ilk kez Karadeniz'e adım atmış oluyor. Ayrıca Ruslar İstanbul'da sürekli elçi bulunduruyor ve Kudüs'ü serbestçe ziyaret edebiliyorlar. Dünya denizciliğinde Osmanlı Devleti'ne bakacak olursak da, şimdi Avrupa'da gerçekleşen coğrafi keşifler Avrupa'yı siyasi, sosyal ve ekonomik alanda etkiliyor. Ee, kendi aralarında büyük rekabete yönelen Avrupalı devletler İpek ve baharat yollarına alternatif yeni ticaret yolları aramaya ve güçlendirmeye başlıyorlar. Hatta bunun için bir yarışa giriyorlar. Bu gelişmeyle gemicilik tekniğinin gelişmesini beraberinde getiriyor ve fotoğrafta gördüğünüz Karavela adlı büyük gemiler inşa ediliyor ve kısa sürede uzun e, mesafeler kat edilmesi amaçlanıyor. Bu gelişmeler genel anlamda şu sonuçları veriyor bize. E, deniz taşımacılığı kara taşımacılığın önüne geçiniyor, geçiyor. Gemiler büyük olduğu için taşınan mal hacmi artıyor ve uluslararası düzeyde ticaret hacmi çoğalıyor. Geleneksel ticari mallar farklılaşıyor haliyle. İspanya ve Portekiz'den sonra Hollanda, İngiltere ve Fransa denizcilik alanında atılımlar gerçekleştiriyor ve sömürgeci devletler haline geliyor. Denizciliğin gelişmesi üzerine deniz seferlerinin doğurabileceği yeni tehlikelere karşı sigorta sistemi oluşturuluyor ve e, ticaretle ilgilenenler, yani burju, burjuva sınıfı güçleniyor arkadaşlar. Bu da sosyal yaşamda dengesizlikleri ortaya çıkarıyor.
Geçemedim. Hala geçemiyorum. Ve geçtim. Peki Osmanlı'da denizcilik anlamında ne oluyor? Şimdi Osmanlı zaten ticaret yollarına hakimdi. İpek ve baharat yollarına. O yüzden ek ticaret yolları arama gibi bir gereksinim de duymadı. Yani coğrafi keşiflere katılmıyor arkadaşlar. Ee, Avrupalıların uzak doğuya, Afrika'nın güneyini dolaşarak yani Ümit Burnu e, ulaşması başka Osmanlı Devleti, başta Osmanlı Devleti olmak üzere Türk İslam dünyasını olumsuz etkiliyor. Ee, Osmanlı Devleti de bu dönemde azalan gümrük gelirlerini arttırabilmek adına Avrupalı devletlere kapitülasyon veriyor. Hint deniz seferlerini düzenliyor. Don Volga ve Süveyş kanalı projelerini oluşturuyor. Ancak bu çabalar bazı kıpırdanmalara yol açsa da istenilen e, ticari geliri sağlayamıyor maalesef ki. Osmanlı donanmasında da Avrupa'daki gemicilik alanındaki gelişmelerden etkileniyor. E, kalyon adı verilen o güne kadar kullanılmış kadırgalardan daha büyük gemiler inşa ediliyor gördüğünüz gibi. E, Kutsal İttifak Devletleri ile yapılan savaşlarda bu gemiler sonuçlarını veriyor. Denizlerdeki muharebelerde genel olarak başarılı oluyoruz. Ancak kara savaşlarında alınan mağlubiyetler Karlofça Antlaşması'nı beraberinde getiriyor. Az önce gördük. Ee, Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu, Fransa ve İsveç, Almanya bir araya gelerek Westfalya Antlaşması'nı imzalıyorlar. Bunu da e, gelecek videolarda göreceğiz. Ve bu anlaşmayla birbirinin iç işlerine karışmama kararı alıyorlar. Modern devletler hukukunun doğuşunu sağlıyorlar. on sekizinci yüzyılda Osmanlı dış ticareti ve bin yedi yüz on bir Prut Seferi ve Prut Antlaşması arkadaşlar. Şimdi Osmanlı Devleti Karlofça ve İstanbul Antlaşmaları toprakları, kaybettiği toprakları geri almak amacıyla fırsat kolluyor. E, Prut Savaşı'nı kaza-, e, Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa komutasındaki Osmanlı Devleti kazanıyor. Yeniçerilere güvenemeyen Sadrazam Rus ordusunu imha etmeye yöneliyor ve Rusların barış imha etmeye yönelmiyor. Pardon. Rusların barış teklifini kabul ediyor ve bununla Prut Antlaşması'nı imzalıyor. Azak Kalesi geri alınıyor. Rusya'nın İstanbul'da elçi bulundurmaması kabul ediliyor. Rusya'nın Lehistan içlerine karar, karışmaması kararlaştırılıyor. Ee, şurayı da yapalım. Ee, çizelim, not alalım artık hangisini yapıyorsanız. Prut Antlaşması ile birlikte arkadaşlar kaybedilen toprakların geri alınabileceği umudu doğmuş oluyor. bin yedi yüz on beş bin yedi yüz on sekiz Osmanlı, Venedik ve Avusturya Savaşı. Şimdi normalde Karlofça Antlaşması ile Mora Yarımadası'nda egemenlik kuran Katolik, Katolik Venedik, Ortodoks Mora halkı üzerine baskı kuruyor. Mora halkı da, e, Osmanlı'dan yardım istiyor. Osmanlı da Venedik'e savaş açıyor. Karlofça Antlaşması'nın garantör devleti az önce görmüştük. Avusturya anlaşmanın çiğnendiğini öne sürerek o da Osmanlı'ya savaş açıyor.
Ee, sonrasında Osmanlı-Venedik Savaşı bir anda Osmanlı-Avusturya Savaşı'na dönüyor. Petervaradin Savaşı'nda Osmanlı ordusu yeniliyor ve sonrasında biz barış istiyoruz. İngiltere ve Hollanda'nın arabuluculuğuyla bir anlaşma imzalıyoruz. Pasarofça Anlaşması. Buna göre Mora Yarımadası Osmanlı Devleti'nde kalıyor. Buna karşılık Arnavutluk, Hersek kıyılarındaki bazı kaleler Venedik'e bırakılıyor. Belgrad, Kuzey Sırbistan ve Banat Yaylası da Avusturya'ya bırakılıyor. Osmanlı, Rus ve Avusturya Savaşı. Avusturya ile ittifak kurmuş olan Rusya, Karadeniz'de etkili olabilmek için Lehistan'ın iç işlerine karışıyor. Rusya ile tampon bölgeye yönelik bu tehdit Rus, e, Osmanlı Devleti'nin Rusya'ya savaş ilan etmesine sebep oluyor. Yani Lehistan bizim Rusya ile tampon bölgemiz. Osmanlı ordusu da Rus ve <clears throat> Avusturya ordusuna karşı büyük başarılar kazanıyor. Sonucunda da Fransa'nın arabuluculuğuyla Belgrad Antlaşması imzalanıyor. Burası önemli. Karadeniz'in hala Osmanlı Gölü olduğu kabul ediliyor Belgrad Antlaşması'yla. Şimdi Fransa arabuluculuk yapınca arkadaşlar Fransa'ya Fransa'ya ne veriyoruz? Kapitülasyon veriyoruz. Ee, bu kapitülasyonlarla e, bin beş yüz otuz beş yılında veriliyor. E, sonrasında genişletiliyor. Anlaşma iki ülke hükümdarı hayatta kaldığı sürece geçerli olunuyor. Sonrasında e, ikinci Mahmut dönemindeydi herhalde. E, ya ikinci Mahmut ya birinci Mahmut. E, bunlar sonsuza kadar diye değiştiriliyor. Böylece kapitülasyonlar sürekli hale geliyor. Ayrıca Fransa Kudüs'teki Katolik Hristiyanlara ait kutsal yerlerin yönetimini üstleniyor. Osmanlı-İran ilişkilerine bakacak olursak da iç karışıklıklardan yararlanan e, İran'daki iç karışıklıklardan yararlanan Rusya, İran, İran'ın kuzey topraklarını işgal ediyor. Durumu kendine aykırı gören Osmanlı Devleti de batı taraftan İran'a giriyor. Savaşmayı göze alamayan taraflar Fransa'nın arabuluculuğu ile yine az önceki İstanbul Antlaşması'nı imzalıyor. Bu anlaşmayla birlikte arkadaşlar İran'ın kuzey toprakları Rusya ve Osmanlı Devleti arasında paylaştırılıyor. Bu anlaşmanın önemini bilmeniz gereken şu: tarihteki ilk Osmanlı-Rus İşbirliği Anlaşması'dır bu. Sonrasında İran kaybettiği toprakları geri almak için tekrar saldırıya geçiyor ve sonunda da Ahmet Paşa Anlaşması imzalanıyor ve bazı kaybettiği toprakları geri alıyor. Sonrasında tekrar savaş açıyorlar. Ee, iki taraf da birbirine üstünlük, üstünlük sağlayamayınca Kerden ikinci Kasr-ı Şirin Anlaşması imzalıyor, imzalanıyor ve Kasr-ı Şirin maddelerinin hepsi aynı kabul ediliyor. Sonrasında Osmanlı-Rus Savaşı. Rusya Lehistan'ın yine iç işlerine karışıyor ve istediği kişiyi Leh Kralı ilan ediyor. Bu da Lehlerin isyanına sonuç açıyor. Bazı Leh grupları Osmanlı'ya sığınıyor ve Ruslar Osmanlı topraklarına tahribat yapıyor. Bu da savaş nedeni oluyor Osmanlı için. Bu yüzden de Rusya'ya savaş ilan ediyor.
Savaşta Ruslar hem karada hem denizde üstünlük kuruyorlar. Burada Çeşme baskını dediğimiz Çeşme'de donanmamızı yakılıyorlar arkadaşlar. Ne oluyor? Rus donanması Cebeli Tarık Boğazı'ndan Akdeniz'e giriyor ve Çeşme'de bulunan Osmanlı donanmasını yakıyor. Geçtim. Hı. Avusturya ve Prusya Rusya'nın Balkanlarda ilerlemesinden rahatsızlık duyuyor ve arabuluculuk yapıyor. Buna göre de Küçük Kaynarca Anlaşması imzalanıyor arkadaşlar. Şimdi burada maddeden çok maddenin şu parantez içindeki kısmını bileceğiz. Burası önemli. Baktım. Kırım'a bağımsızlık verilecek. Kırım halkı yalnızca dinsel bakımdan Osmanlı halifesine bağlı olacak. Biz ilk kez bir Türk toprağı kaybediyoruz. İlk e, halkı Türk olan bir toprak kaybediyoruz. Ruslar Karadeniz'de savaş ve ticaret gemisi bulundurabilecek. Karadeniz'in Türk Gölü olduğu özelliği burada bitiyor. Rus tüccarlar Os- Osmanlı sularında serbest ticaret yapılabilecek, yapabilecek. İngiltere, Fransa'ya tanınan kapitülasyonlardan yararlanabilecekler. Ruslara ilk defa kapitülasyon veriyoruz. Ruslar Balkanlarda istedikleri yerlere konsolosluk açabilecekler. Bu da Rusların Osmanlı'nın işlerine karışabileceğinin göstergesi. Ruslar savaşta işgal ettiği Eflak, Boğdan, Ege Adaları ve Besarabya'yı Osmanlı Devleti'ne geri verecek. Osmanlı Devleti bu bölgede ıslahat yapacak. Ve Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödüyor. Osmanlı Devleti ilk kez bu savaştan, bu anlaşmadan sonra savaş tazminatı ödüyor arkadaşlar dedik ve sorularımıza geçivermişiz hemen. Bu durumun görülmesinin nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz demiş. on yedinci yüzyılda Osmanlı-İran Savaşı'ndaki arasındaki savaşlar yoğunlaşmıştır demiş. İpek yolundan elde edilen gelirlerin arttırılmak istenmesi. Hayır, bu yüzden savaşmıyoruz. İran'ın Anadolu'da çıkan bazı isyanları desteklemesi. Hayır. Milliyetçi isyanların görülmesi daha çok arkadaşlar. E, bunların amacı hani milliyetçilikten dolayı isyan ediyorlar sürekli. Hani kendi milletlerini koruma düşüncesinden. <clears throat> Osmanlı Devleti'nin kaybettiği toprakları geri alma umutlarını sona erdiren ve Avrupa'yı daha yakından tanıma çabası içerisine girmesine neden olan anlaşma sadece aşağıdakilerden hangisidir konuşamadım. Bunda Pasarofça direkt bilgi sorusu zaten. Aşağıdakilerden hangisi bu maddenin kabulüyle ortaya çıkan gelişmelerden biri değildir? Rusya ile yapılan Küçük Kaynarca Anlaşması'nda Osmanlı Devleti Kırım bağımsız olacak maddesini kabul etmiştir. Az önce görmüştük. Neydi? İlk defa halkı Türk ve Müslüman olan bir toprak parçası kaybediliyordu. Ha, değildir demiş kız. Dur. Pardon.
Ee, Karadeniz'in Türk olma özelliğinin sona ermesi, evet. Rusya Karadeniz'e inme politikasında ilk adım atması dursun. Rusların Kırım'a müdahale için uygun ortam hazırlaması doğru. Bunu zaten doğru dedik. Osmanlı Devleti'nin egemenlik alanı, nüfus ve gelirin azalması, bu da doğru. Bu değil arkadaşlar. İlk adımı atmıştı zaten. Verilen bu bilgi, e, bilgiyle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Karlofça Antlaşması ile Venedik'in ele geçirdiği Mora Yarımadası Osmanlı Devleti'ni geri almak istiyor, adasını Osmanlı Devleti geri almak istiyordu. Venedik Ortodoks mezhebinden olan Mora halkına baskı yapıyordu. Mora halkının Venediklere karşı Osmanlı Devleti'nden yardım istemesi, Venedik'in Akdeniz'deki Osmanlı gemilerine zarar vermesi ve Karadağ halkını Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklanma, ayaklanmaya kışkırtması üzerine Venedik'e savaş açıldı. Ve karadan ve denizden harekete geçen Osmanlı ordusu Mora Yarımadası'nı aldı demiş. Ulaşılamaz diyor. Karlofça Antlaşması Osmanlı Devleti için kötü sonuçlar doğurmuştur. Evet. E, çünkü ne diyor? Mora Yarımadası'nı almışlar. Osmanlı geri almak istiyor. Doğru. Venedik devletinde dini hoşgörü yoktur. Evet, Ortodokslara baskı yapıyorlar. Osmanlı Devleti güçlü bir devlet olarak görülmektedir. Evet ki yardım istiyorlar. Karlofça Antlaşması'ndaki bütün kayıplar telafi edilmiştir. Hayır, sadece Mora Yarımadası'ndan bahsediyoruz. Osmanlı Devleti sınırları genişlemiştir. Evet, Mora'yı geri almışız çünkü. Yargılardan hangilerini doğrular? Prut Seferi ve barışı sonucunda bin yedi yüz, bin yedi yüz İstanbul Antlaşması ile Rusya'ya verilen toprakların ve tanınan ayrıcalıkların geri alınması, Osmanlı idarecilerini kayıpların geri alınması politikasının konusunda cesaretlendirmiş ve Mora Rumlarının Katolik Venedik yönetimine karşı yardım istemesi üzerine bin yedi yüz on dörtte Mora Seferi'ne çıkılmıştır demiş. Osmanlı Devleti topraklarına toprak katmak istemiş midir? E, herhalde. Akdeniz Türk Gölü haline gelmiş midir? Hayır. Kayıpların geri alınabileceği umudu ortaya çıkarılmış, çıkarmıştır. Bu da doğru. Cevabım bir ve üç. Yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti'nde Kanuni döneminde Fransa'ya geçici olarak verilen kapitülasyonlar, heh, birinci Mahmut'muş. birinci Mahmut döneminde imzalanan Belgrad Antlaşması'ndan sonra sürekli hale getirilmiştir. Belgrad Antlaşması sırasında Osmanlı adına görüşmelere katılan Fransız diplomatların Osmanlı Devleti adına önemli kazançlar elde edilmesini sağlamaları kapitülasyonların sürekli hale getirilmesinde etkili olmuştur. Osmanlı buna göre Osmanlı Devleti'nde diplomasi alanında maharetli devlet adamı konusunda sorunlar yaşanmıştır.
Diplomasi alanında maharetli devlet adamı konusunda sorunlar yaşamıştır. Bu bir dursun, anlamadım. Fransa ile ticari ilişkilere verilen önem zamanla azalmıştır. Hayır. Diplomatik gelişmeler Fransa'ya ekonomik kazanım sağlamıştır. Doğru. İki olanları eledim. Üç olmayanları da eledim. Osmanlı ekonomisi dışa bağımlı hale gelmiştir. Hayır. O zaman Osmanlı Devleti'nin diplomasi alanında maharetli devlet adamı konusunda sorunlar yaşanmıştır. E bu o zaman. Evet. bir ve üç. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bin beş yüz doksan altı bin altı yüz altı Osmanlı-Avusturya Savaşı sonunda yapılan Zitvatorok Antlaşması'na göre Kanije, Estergon, Eğri Kaleleri Osmanlı Devleti'ne bırakılacak. Avusturya'nın ödediği vergi kaldırılacak. Avusturya İmparatoru protokolde Osmanlı Padişahı'na denk sayılacaktır. Osmanlı'nın egemenlik alanı daralmış mıdır? Hayır, e, artmıştır. Osmanlı'nın Avusturya karşısında siyasi üstünlüğü sona ermiştir. Evet, bunu söylemiştik. Avusturya ekonomik çıkarlarını korumuştur. Evet, yani iki ve üç. Ve son soru. Yukarıda yer alan bin altı yüz yirmi bir Hotin Antlaşması maddelerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin Lehistan'a üstünlük kurduğunun göstergesidir? Kırım Tatarların Lehistan'a yaptığı akınların yasaklanması. Hayır. Hotin Kalesi'nin Osmanlı egemenliğindeki Boğdan'a verilmesi. Evet. Ee, Lehistan'ın Kırım Hanlığı'na vergi ödemeye devam etmesi. Bu da evet. O zaman cevabımız Edirne oluyor. Aynen. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Biraz karışık, biraz da bilgi ve fazlasıyla ezber gerekiyor. Yani ben bile bazen çok zorlanıyorum. Az önce de gördüğünüz gibi ezberlemekte. Umarım siz ezberleyebiliyorsunuzdur diyorum. Yani ezberci eğitime karşıyım ama maalesef ki tarihin ezberlenmesi gerekiyor ve fazlasıyla anlaşma ve savaş olduğu için ezberlemeniz gerekiyor birazcık diyorum. Size iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.